Küçükçekmece Sinopspor'da şampiyonluk yürüyüşü. Kritik maç öncesi tarihi kenetlenme. T L F üçüncü. Lig birinci. Grupta sezon başından bu yana ortaya koyduğu istikrarlı performans, mücadele gücü ve saha içi disiplinle şampiyonluk yarışının en güçlü adaylarından biri olarak gösterilen Küçükçekmece Sinopspor A Ş, ligin kaderini belirleyecek haftalar öncesinde camia bütünlüğünü pekiştiren son derece anlamlı bir organizasyona imza attı. Hafta sonu oynanacak Galata Spor karşılaşması öncesinde düzenlenen moral ve motivasyon yemeği, sadece bir maç öncesi buluşma olmanın çok ötesinde. Kulübün vizyonunu, hedeflerini ve şehirle kurduğu güçlü bağı bir kez daha ortaya koydu. Kritik viraj öncesi stratejik buluşma. Ligin on sekizinci haftasında oynanacak ve şampiyonluk yarışında belirleyici rol üstlenecek mücadele öncesinde, Sportif Direktör Mehmet Cem Özel'in öncülüğünde organize edilen moral yemeği, Küçükçekmece Belediyesi sosyal tesislerinde gerçekleştirildi. Organizasyon, sportif başarı kadar kurumsal aidiyet, şehir desteği ve takım içi dayanışmanın da nedenli önemli olduğunu gözler önüne seren bir tablo sundu. Şehir, yönetim ve takım aynı masada. Geniş katılımla gerçekleşen programa Küçükçekmece Belediye Başkan Vekili Sedat Özkan, Belediye Başkan Yardımcıları Gökhan Aygun ve İlyas Dikici, Belediye Başkan Danışmanları Bektaş Davutoğlu ve Abdullah Kaya, Küçükçekmece Sinopspor A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Rafet Orhan, Başkan Vekili Alim Aslan, Yönetim Kurulu Üyeleri, Teknik Direktör Korhan Özel ve Teknik Heyet, Takım Kaptanı Alper Uludağ başta olmak üzere tüm futbolcular katıldı. Program boyunca sergilenen birliktelik, Küçükçekmece Sinopspor'un yalnızca bir futbol kulübü değil, kentin ortak değeri ve geleceğe taşınan markası olduğunu bir kez daha kanıtladı. Mehmet Cem Özel, bu sadece bir yemek değil, bir duruştur. Gecenin açılış konuşmasını yapan Sportif Direktör Mehmet Cem Özel, organizasyonun anlam ve önemini şu sözlerle dile getirdi. Bugün burada Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Sedat Özkan, başkan yardımcılarımız ve danışmanlarımızla birlikte olmak bizler için büyük bir onur. Bu organizasyon sadece bir yemek değildir. Birlikteliğin, dayanışmanın ve aynı hedefe kilitlenmenin bir göstergesidir. Özellikle genç futbolcularımızın, şehrin kendilerine verdiği desteği birebir hissetmesi, sahadaki mücadelemize çok daha güçlü yansıyacaktır. Alper Uludağ, bu forma kardeşlikle taşınır. Takım kaptanı Alper Uludağ, futbolcular adına yaptığı konuşmada takım ruhunun altını çizdi. Bir araya gelmek bizim için yalnızca bir organizasyon değil, kardeşliğimizi tazeleyen çok önemli bir adımdır. Bu destek, sorumluluğumuzu daha da artırıyor. Başkanlarımızı ve yöneticilerimizi maçlarımızda yanımızda görmek istiyoruz. Başarıyı tek başımıza değil, hep birlikte yaşamak istiyoruz. Biz bir takımız, biz bir aileyiz. Bu forma için sonuna kadar savaşacağız.
Korhan Özel, bu takım asla pes etmez. Teknik direktör Korhan Özel, sezon boyunca ortaya konan mücadeleye dikkat çekti. Sezon başından bu yana üçüncü kez bu birlikteliği yaşıyoruz. Kadrolar değişebilir, şartlar zorlaşabilir. Ancak Küçükçekmece Sinopspor'un mücadelesi asla değişmez. Taraftarın ve tarafsız futbolseverlerin alkışı tesadüf değildir. Çünkü bu takım hangi şartta olursa olsun sahada mücadeleyi bırakmaz. Hedefimize inancımız tam. Yerel yönetimden tam destek. İlyas Dikici, bu başarı sadece sahada kazanılmıyor. Sinopspor yalnızca sportif başarı elde etmiyor. Aynı zamanda Küçükçekmece'nin marka değerini yükseltiyor. Burada verilen emek, bu kentin geleceğine yapılan bir yatırımdır. Hep birlikte çok güzel bir hikaye yazıyoruz. Gökhan Aygun, Küçükçekmece'nin gururusunuz. Uzun yıllar sonra ilçemize profesyonel futbol heyecanını yeniden yaşatan Sinopspor, Küçükçekmece'nin gururudur. Birlik ve beraberliğiniz en büyük gücünüz. Bu yolda başarı kaçınılmazdır. Sedat Özkan, sizin başarınız bu şehrin başarısıdır. Küçükçekmece Belediye Başkan Vekili Sedat Özkan, sporun kent vizyonundaki yerine vurgu yaptı. Küçükçekmece'yi bir marka şehir haline getirmek istiyoruz. Sporla birleşen belediyecilik anlayışı bu hedefi daha anlamlı kılıyor. Sizlerin sahadaki başarısı, bu şehrin başarısıdır. İnşallah sezon sonunda şampiyonluk yemeğinde de yine hep birlikte oluruz. Rafet Orhan, sekiz yüz elli binası kişinin hayali bu formada. Yönetim Kurulu Başkanı Rafet Orhan, konuşmasında hem geçmişe hem geleceğe dikkat çekti. altı yıllık başkanlığım boyunca en büyük hedefim bu kulübü bir aile haline getirmekti. Bugün geldiğimiz noktada, Küçükçekmece Sinopspor Türkiye'de ikinci ve üçüncü ligler arasında saygı duyulan bir marka olmuştur. Sevgili futbolcularım, Küçükçekmece'nin sekiz yüz elli bin nüfusu sizlerden bir söz bekliyor. Bu şehrin hayali, bu formadadır. İnşallah sezon sonunda kupayı Küçükçekmece sokaklarında hep birlikte dolaştıracağız. Mesaj net, hedef tek, şampiyonluk. Yapılan konuşmaların ardından gerçekleşen moral yemeği, takımın motivasyonunu zirveye taşırken, yönetim, teknik heyet, futbolcular ve yerel yönetim arasındaki güçlü sinerji bir kez daha tescillendi. Küçükçekmece Sinopspor, bu anlamlı organizasyonun ardından Galata Spor karşılaşmasının hazırlıklarına yüksek konsantrasyon ve mutlak galibiyet hedefiyle kaldığı yerden devam etti. Küçükçekmece Sinopspor'da artık geri dönüş yok. Bu yürüyüş şampiyonluğa.